Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mahkeme simülatörü oynayacağız. Evet. Doğru duydunuz. Mahkeme simülatörü. Şu anda e, böyle bir tane dava var. E, he said Sans boss fight is easy. Sans boss fight kolay demiş. Bence çok şey suçlu falan belirleyebiliyoruz. Evet. Bu serverda kaç kişi var? Bir dakika, bütün jüri üyeleri yok. Bir kere daha girelim oyuna. O bu, bu- aynı server'a giriyoruz ya. Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir? Bekle bir dakika. Heh, daha iyi. He is I saw him in park. Onu parkta gördüm. E sonra çantalarla. Aa, çantaların içinde kan vardı diyor. Oha, bu direkt çantaların içinde kan vardı diyor. Bu direkt suçlu abi. Bu direkt suçlu. Bak, birini öldürmüş kesin. Ceset var onun içinde, biliyorum. Onun içinde ceset var. Et almıştım. Etin kanı olabilir mi ki? Etin kanı olabilir mi? I got meat. Et aldım. Ee sonra? He, etin kanı diyor. Et almış. Etin kanı diyor. Etin kanı diyor. Bakalım suçlu mu çıkacak? Ee, yoksa masum mu? Evet, çok değişik şu an. Çok, şu anda çok değişik. Haaland var burada. Haaland nedir ya? Bu ne? Haaland'a benzemiyor ki. Haaland'a benzemiyor. E izliyoruz şu anda. Tavuk ve e, et almıştım diyor. Tavuk ve et almıştım diyor. E sonra başka? Başka ne yaptın? Parka gittin. Parka gittin, etleri kestin. Kan e parka gitmekle ne ilgisi var o zaman bunun? Evet. E bu Türk. Cow meat.
Ah, ah ha, ben şey oldum. E, jüri üyesi. Arttırabiliyoruz mu bunu? beş Robux'a yargıç şansını arttırabiliyoruz. Bence bu masum ya. Bence bu masum abi. Bence bu masum. Guilty mi? Bence bu masum abi. Bence bu masum. Ne çıkacak? Ve bu şeymiş. Masum çıktı arkadaşlar bu kişi. Masum çıktı abi. Bu oyunda kameraya izin verilmiyor nedense. O bu Coraline animasyonundaki şey mi? Bu ne? Ya abi ya. Ya ben gene mi jüriyim ya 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 ya. Yok ya, almayacağım. Boş verin. Başka bir oyuna Robux harcayacağım. Ben Bloxburg adında bir tane oyun var. Ona harcayacağım Robux. Az Robux'um kaldı çünkü. Hiç sorma. Aya yemeğini çaldı. Adamın yemeğini çalmış. Dünyanın en büyük suçlusu. Neden tutuklandı? Çünkü adamın yemeğini çalmış. Bak, yemek işi olsa neyse, yani yemek pahalı bir şey olmasa neyse de yemeğin pahalı bir şey mi ucuz bir şey mi olduğuna karar vermeliyiz. Aa, e, ölüyormuş bu. Aya. Oo, üç gündür yemek yiyememiş. Suçlu abi bak. Bu yüzde yüz suçlu abi. Bu, bu bakın bu yüzde yüz suçlu abi. Bu, bu, buna ben suçlu diye oy vereceğim abi. Ben buna suçlu diyeceğim. Bence suçlu bu. Sama play blade ball. Ee, bu diyor ki bıçakla oyna. Sonra da bol getirin tam olsun. Blade ball. Oğlum ne oluyor ya? Oğlum çok saçma dava şeyi var. I don't eat. Yemedim. Cooks me. Cooks me. Ya abi bence bu suçlu ya. Bu yüzde yüz suçlu abi. Bu yüzde yüz suçlu. Bence bu yüzde yüz suçlu abi. Yüzde yüz suçlu bu. Ha şimdi bu da bunu savunacak. Bakalım ne diye savunacak. Çok büyük bir suç. Adam üç gün yemek yememiş ve ölecek. mister Beast otuz gün yemek yemeyi başaramadı. Bu adam üç gün yemek yemeyi başaramıyor.
Brokolimi ve e, solucanlarımı yiyor. Hani şu Haribo'nun yumuşak solucanları olur ya. Onları yiyormuş. Üstüne bastım diyor galiba. Abi nasıl savunacak bilmiyorum. Direkt adamın yemeğini çalmış, kabak gibi söylüyor. Yani nasıl savunacak anlamadım. Ona bir şey arama mı yapıyordum? Neydi bu artık? Vallahi ben ben buna suçlu oy vereceğim abi. Ben bu ben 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 bu buna suçlu diyeceğim. Çünkü suçlu. Aa bakın, fake headless. Suçlu abi bu. Bu bence suçlu. Bu suçlu abi. Bence suçlu bu. Bu suçlu abi. Bence suçlu ya. Suçlu suçlu. Nasıl innocent olabilir? Bu suçlu adam üç gün yemek yememiş. Abi suçlu. Adam üç gün yemek yememiş. Suçlu. Savcılık şu an suçlamayı belirtiyor. Bakalım ne diye suçlayacak. Ne diye suçlayacağını çok merak ediyorum şu anda. Ne diyor suçlayacak? Aha. <laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum. <laughs> O ne diye suçladı biliyor musunuz? Bu adamın suçu ne diyeceğimi bilemiyorum. O çok ben adam masum abi, masum. Böyle sebep olur mu ya? Adamın suçlanma sebebi ne diyeceğimi bilemiyorum. Buradan çıkamıyoruz biz. Ya buradan çıkmak istiyorum. Help me. Help me, help me, help me, help me, help me. Help me de help me. Titan Speaker ben buradan çekmek istiyorum. Titan Speaker ben buradan çekmek istiyor. Titan Speaker. O adamın adına bakın bir dakika. Adam adını label koymuş galiba. Ha bak, label. Label C beş. E bu figure. E, Zort. Çıktı abi. Oyundan çıktı çıktı. <laughs> Arkadaşlar şu karaktere bakar mısınız?
Aha, ben neyim? Aa, ben şeyim galiba. Savunan tarafım değil mi ben? Aynen, ben savunan tarafım. <laughs> Şu anda savunan tarafım ben. Oğlum şu karaktere bakın ya. Görüyorsunuz mu? <laughs> Dev gibi. <laughs> Bu karakterle nasıl rahat yaşayabiliyorsunuz? Oha! Oha, ben ben bunu savunamam. Bütün bütün insanların yemeğini çalmış ve bankayı soydu. Bir dakika, bana bana atıyor şu anda suçu galiba. Dava benim üzerime galiba ama ben savunuyorum galiba kendimi ya da onu. Bekle, e, belki de bütün belki de parası bitmiştir abi. Hani belki de parası bitmiştir. Abi belki de parası bitmiştir yani. Ama banka soymak suç ya. Ben bunu savunamam abi ya. Ben bunu savunamam. Ben bunu savunamam. Ya beni niye böyle yaptınız? Ben bunu savunamam ya. Reset atacağım. Bunu savunamam çünkü. Şaka şaka. Bankayı soyarken gördüm. Seni bankayı soy. Belki de Roblox bankasını soymuştur diye savunabiliriz. Ama benim İngilizcem pek iyi değil. Durun, çeviriden bakacağım şimdi. Çeviri sizin ekranınızda görünür mü bilmiyorum ama. Çeviri. Google çeviriye girelim şöyle. Belki de parası bitmiştir yazalım. Belki de parası bitmiştir. Belki de parası bitmiştir. Ay! Ee, şey tanık çağıralım. E, ne? Ohio Ohi, avukat kiralama. E, avukat kiralayalım abi buraya. Aynen. Sen artık yeni avukatsın. Avukat avukat kiraladık. E. <laughs> Benim adım Mafak mı? Küfür mü ediyor bu ya? Abi küfür ediyor. Tamam. <laughs> Galiba küfür ediyor bu. Tamamen bil tamamen bilmiyor.
Lan. Belirlediğiniz bölgeye geri dön. Ben run away. <laughs> Avukat kiraladım. He. Hayır. Ha, küfür edemiyor. Ha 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 ha. Jüri şu anda oy veriyor. Ne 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 ne. E şu anda jüri oy veriyor. Bence suçlu çıkacak ama. Aha, bölündü. <gasps> No. Ya ben bunu bekleyemem ama ya. Ben bunu bekleyemem ama. Ben bunu bekleyemem. Ben bunu bekleyemem. Ben bunu bekleyemem. Ben bunu bekleyemem. Bu ne? Aynı server mı ya? Ya aynı server mı ya? Ya database. Hep aynı server, hep aynı server abi. Hep aynı server. Heh, la bu daha iyi. Gerçi oyunda yapacak bir şey kalmadı ki. Neyse arkadaşlar, bay bay.